Doğu'da özellikle bu e, e, savaşın genişlemesi, e, mezhep savaşlarına doğru ilerlemesi şu anda, e, pazarlarımızı kaybetmemiz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şimdi, şimdi yine basitleştirerekten anlatmak istiyorum. Bu dış ticaret, dış ekonomik ilişkiler yine aynen mahalle bakkalının mahalleliyle geçinmesi gibi bir şey. Siz o mahallede bir işletme açmışsınız, bir şeyler satacaksınız, para kazanacaksınız. Ama oradaki insanlarla çok hoş bir şeyiniz yok, diyaloğunuz yok. O zaman ne yaparlar? İnsanlar sizden alışveriş etmezler. Başka başka yerlere giderler, başka başka esnafa giderler. Türkiye'de e, geleneksel siyasetini bırakıp, hani yurtta sulh, cihanda sulh e, prensibini bırakıp buralarda e, belli düzenlemeler yapmaya diyeceğim, söz sahibi olmaya çalıştığı için birileriyle karşı karşıya geldi. Karşı karşıya gelince de şimdi sıkı, şimdiki sıkıntılı durum ortaya çıktı. Orta Doğu çok karışık dengeleri olan, karışık yapısı olan bir yer. Bizim çok fazla bulaşmamamız lazım. Bu tabii ekonominin değil, siyasetin konusu ama ekonomi bundan çok etkilendi. Orta Doğu politikası Türkiye ekonomisini sıkıntıya düşürdü. İhracat yapma şansımız yok. Başka yerlere ihracat yaparken o ülkelerden geçme şansımız yok. Turizm geliri, gelirlerimizi düşürdü. Çünkü insanlar en rahat, biraz önce anlattığım gibi, arabasını binip Türkiye'ye geliyordu. Özellikle şeyden, güneyden, Suriye tarafından.
Hı hı.
E şimdi bu imkanlar olmayınca bizim ticaretimiz biraz bozuldu. Bu ticaretin bozulması maalesef öyle sadece e, hükümet başkanlarının karşılıklı restleşmesiyle falan e, şey yapmıyor, e, gelişmiyor.
Gelişmiyor.
Yani yarın biz barıştık arkadaş, bundan sonra meğerse birbirimizi yanlış anlamışız deseniz de artık o piyasalara kolay kolay mal satamazsınız.
Dış etkenler de oluyor burada tabii.
Çünkü liderlerin yaptığı, hükümetlerin yaptığı propagandalar sonunda halka mal oluyor.
Hı hı.
Siz şimdi demişsiniz ki ben Rusya'ya meydan okuyorum. E iyi güzel de sade Rus vatandaşı bundan etkilenmişse, ha bu Türkiye zaten çok iyi bir yer değil, ben bundan sonra Antalya'ya falan gitmeyeyim demişse, siz onu kaç senede ikna eder de yeni baştan çağırabilirsiniz? Hükümetler diplomatik davranırlar, yarın barışırlar. Nitekim bizim siyasetimizde de, dış siyasetimizde de öyle zikzaklar olmadı mı?
Oldu.
Önce bir kızdık, sonra barıştık, sonra tekrar kavga ettik falan. Yani hükümetler arası ilişkiler sonunda halklara yansıyor. Halklara yansıdığı zaman daha kalıcı oluyor. Bu kalıcı etkiyi e, şey yapmak lazım. Düşünüp ona göre hareket etmek lazım. E, ama görünen, tahmin edilen uzun süre biz bu şeyin altında kalacağız. Bu baskının, bu etkinin altında kalacağız. Bu etkinin altında kalınca ne oluyor? E ondan sonra siz asgari ücretliye daha fazla para veremezsiniz. Çünkü bir ekonomi kazanmazsa o ekonominin içinde üretime katılan insanlara fazla para verme şansı yok. Hani iki bin on dörtte falan veya on beşin başlarında belki biraz daha iyiydik bundan. İyi kötü bir yerlere bir şeyler satıyorduk. Satmak demek, üretmek demek. Üretmek demek, üretimin içinde işçinin çalışması, dükkanın kirasının ödenmesi, nakliyecinin para kazanması falan gibi bütün e, üretim faktörlerinin bir şeyler elde etmesiydi. Şimdi herkesin payı biraz gerilediği için sonunda o yurt dışındaki gergin durum, o savaş durumu geliyor, biz de asgari ücretin durumunu bile vuruyor. Nasıl vuruyor? Bir işveren, kardeşim ben diyor artık satamıyorum, daha fazla işçiye ihtiyacım yok. Bu paraya çalışırsan çalış, çalışmazsan zaten bir karı yok, çalıştırmam diyor. Devlet ne yapıyor? Ya hakikaten işveren zor durumda ama diyor. Benim de tahammülüm yok bu yükü taşımaya. Hani işverenden <laughs> alacağım şu vergiyi ama benim de yok diyor. Bakmayın siz seçim zamanı e, bir vaat yarışına girildi ve işte işçiye bin üç yüz lira vereceğiz falan dendi.
Vaatler gerçekleştirildi mi?
Ama gerçekleşemedi. Neden? Bu bin üç yüz lirada bile işin içinde dört yüz beş yüz liralık bir vergi dilimi meselesi vardır. Orada çok az farkta bile otuz bir on ikiye kadar düşünüldü, düşünüldü asgari ücret ilan edilirken e, yine de o kadar noksanıyla vaat yerine getirildiyse getirildi diyelim.
Şimdi vatandaş bin üç yüz lira almayacak mı?
Vatandaş bin üç yüz lira alamayacak.
Peki.
İşin, işin hı.
Vatandaş ama zannediyor ki ben bin üç yüz lira alacağım.
Yo, şimdi şöyle yapacak. Ayda bin üç yüz lira alması için insanların on iki ayda, pardon on ayda bin üç yüz lira, on ayda on üç bin lira elde eder değil mi?
Evet.
Onunla çarparsanız. Halbuki on üç bin liradan on üç bin liraya gelmeden önce aylık geliri on iki bin altı yüz lira olduğu zaman vergi dilimi yüzde on beşten gelir vergisi dilimi yüzde yirmiye çıkıyor. Daha doğrusu vergi kesintisi artıyor.
Evet. Vergi kesintisi yüzde yirmiye tekabül ettiği için de
Bu, bu kesinti tabii onuncu ayda e, vergi, vergi şeyi kazancını üst üste biriktire biriktire geliyor. onuncu aya gelince arkadaş bir dakika diyorlar, ey işçi senin kazancın kaç para oldu şimdi senenin başından beri?
on üç bine yaklaştı diyor. Ha, on iki bin altı yüzü geçti mi diyorlar. Geçti. Ya o zaman sen artık bayağı zengin <laughs> hale geldin. Eskiden biz yüzde on beş alırdık düşük gelirli diye. Senden beş puan daha alacağız. Yapmayın ya diyor. O zaman benim elime bu kadar para geçmez. E geçmez ama vergi kanunu şey vergi tarifesi böyle diyorlar. Soruyor adam, kim yaptı bu tarifeyi diyor. Hükümet yaptı diyorlar. Sözü kim verdi? Onu da hükümet verdi. E peki bu ne diyor? Onun cevabını izleyiciler kendileri <laughs> versinler. Şimdi bu, bu tabii çok sıkıntılı bir dönem olduğu için biraz formülüne uydurulup mümkün olduğu kadar tasarruf edilmek istendi anlaşılan. Hı hı. Ama şimdi buradan biz söyleyelim. E, vergi diliminin on iki bin altı yüz liradan on üç bin liraya çıkarılması, yani onuncu aydan sonra işçinin eline alacağı elli altmış lira e, parayı kurtarması için çok basit bir işlem yapılacak. Hiç kanuna falan lüzum yok. Bakanlar Kurulu kararıyla akşam yazacaklar, sabahleyin uygulanacak. O nedir? Bizim e, vergi kanunumuzda bu şeyi, vergi dilimlerini ayarlama yetkisi şeye verilmiş. Bakanlar Kurulu'na verilmiş. Yani hükümete. O bin üç yüz lira vereceğim diyen hükümet, arkadaş şimdi bin üç yüz lira olmadı bak, hesapta bir yanlış çıktı dendiği zaman peki düzeltiriz demesi lazım. Hiç ne meclise soracak ne bir şey. Oturacaklar, yazacaklar, diyecekler ki on iki bin altı yüz lira olan e, vergi dilimi işçi gelirleri için, daha doğrusu emek gelirleri için, ona emek gelirleri denir. Yani bordroları için on üç bin lira olarak uygulanır.
Hı hı.
Bu kadar basit. Bunu dediği anda önümüzde de on ay vakit var. Bunu dediği anda hiç problem kalmıyor. Hükümet sözünü tutmuş oluyor. İşçi gerçekten o bin üç yüz lirayı almış oluyor. Bunu kimler hatırlatmalı? Bunu biz şimdi hatırlattık. Ama e, iktidar muhalefet partilerinden dünya kadar milletvekilimiz var. Özellikle işçiyi temsil ediyorum diye oraya gidenler var.
Hı hı.
E şimdi otursunlar. Bunun için hesabı ben de yaparım.
Hesaplarını yapsınlar. Evet.
Yani hesap ortada.
Hayır, or- orada her...
Sadece basit bir kararname. Şey, hükümete diyecekler ki arkadaş bunu böyle yapın. Hiçbir şey yapamazlarsa meclise diyecekler ki ey hükümet sen zamanında şey yapmıştın, bu sözü vermiştin. Bak böyle ufak bir hesap hatası diyelim. Bir ufak yanlışlık var. Bunu düzeltmek için de on ay fırsat var.
Hı hı.
İster Bakanlar Kurulu kararıyla ister kanunla düzeltin, mesele kalmasın.
Hı hı.
Yani bu mutlaka dile getirilmesi ve hükümete teklif edilmesi gereken bir konu. Hükümet de böylece evet yani orada bir hata olmuş. Biz buradan bin üç yüz verirken meğerse bizim elimizde ama maliye tarifeleri böyle yapmış veya mevzuat böyle gerektirmiş der. Onu düzeltir. Böylece oradaki tatsızlık ortadan kalkar.
Peki. Ee, buna ilave edeceğiniz bir şey var mı yoksa ben F E D'e geçmek istiyorum.
E, çok var tabii.
Öyle mi? <laughs>
Çok var tabii. Yani e, asgari ücretlinin
Bu bir de bir şeyi sormak istiyorum. Ee, çalışmayanlar için bir e, e, vergi sistemi vardı biliyorsunuz. Ee, özellikle onun kaldırılması adına, evet, destekleme primi, ee, onun kaldırılması ile ilgili, evet, çalışanlar için onlar da kaldırılacaktı.
destekleme primi, destekleme primi emekli olup da çalışanlar için onlar da kaldırılacaktı.
Ne oldu?
Daha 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 bir sonuç daha bir sonuç yok.
Orada bir e, hala bir çalışma var galiba, değil mi?
Çalışma çalışma dediğiniz kaldıralım mı dersiniz, kaldıralım derlerse kaldırırsınız. Yani çok çok bir tane kanun konusudur.
Ama hala şu anda masanın üzerinde mi?
Masanın üzerinde tabii. Tabii. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Asgari ücretle bin üç yüz lira alacağım derken bu ekonomik zorlukta, hükümetin sıkıntısında, ekonominin içinde bulunduğu şartlarda maalesef bu verilemedi. Ama mesele sadece asgari ücretliyi o bin üç yüz lira alacak olanı sıkış, sıkıntıya sokmadı. Biliyor musunuz?
Tabii işvereni de aynı sıkıntıya sokmuş oluyor, değil mi?
O ayrı. <laughs> O ayrı. bin üç yüz liranın üzerinde ücret alanları da aynı sıkıntıya ve kayba soktu. Neden? Çünkü vergi dilimleri hazırlanırken ilk bin üç yüz liranın e, vergisi yüzde on beş olacak iken, yani on üç bin liralık ilk dilim olacak iken on iki bin altı yüze indi yüzde on beşlik vergi dilimi.
Hı hı.
Tarife değişikliği kademe kademe ayda iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira alanları da biraz daha önce yüksek dilime soktu.
Etkiledi tabii ki. Ha, geriletti galiba, değil mi?
Yani onların da daha fazla e, tabii ellerine geçenleri geriletti.
Geriletti galiba.
Yani onların kesintilerini de arttırdı. Bu böyle merdiven gibi üst üste dizilmiş bir sistem.
Hı hı.
En alttakinde bir haksızlık yaptığınız zaman ona, ona bir vergi yüklediğinizde kademe kademe hepsini etkiliyor.
Hı hı.
Yani hükümet aslında bir kurnazlık yaptı. Ne yaptı? Şeyden al, verdi. E, hadi özel sektöre yüklemedim bütün farkı. Bir kısmını ben karşılayayım dedi. Onu da tam yapmadı ama o yükü şeye kaydırdı. Üst ücret gruplarına kaydırdı.
Hı hı.
Yani ayda iki bin beş yüz lira kazanan bir insan da şimdi bu vergi tarifesindeki şeyden dolayı, e, daraltılmadan dolayı kademenin daha az kazanacak.
Artık iki bin beş yüz kazanmayacak. Daha az kazanacak.
Tabii biraz teknik, onun için çok fazla şey yapmayalım. E,
Yine o da yüzde yirmilik vergi dilimine girmiş oluyor çünkü.
tabii tabii.
Değil mi?
yirmiye erken girmiş oluyor.
Hı hı.
yirmiden sonraki kademeye ta otuz beşe kadar kademe kademedir bu vergi dilimleri. O kademelere herkes sırasıyla e, bir an önce girmiş oldu. Daha önce girdiği için daha yüksek vergilendiriliyor. Yani asgari ücretli de yapılan fedakarlık <laughs> yükünü aslında üst gelir grupları daha fazla vergi ödeyerekten kapatacaklar. Böylece e, <laughs> en alttakilerin şeyini e, Gelirini üst gelir gruplarından aktardı bu tarafa maliye.
Hmm. Peki,
Şey yok. Başka başka bir kaynaktan gelmedi. Zaten başka kaynaktan gelseydi asgari ücretlerin vergisinde hafifletme yaptık. O zaman bu vergi kaybını gidelim başka yerden karşılayalım derlerdi. Vergi sisteminde ücretler üzerinden vergiyi azaltmanın yolu gidip ya sermayeden ya kazançtan vergi almaktır.
peki işveren, evet, işveren açısından e, ne gibi sıkıntılar yarattı bu?
Onlara dokunulmadı dikkat edilirse. Hmm. E işveren zaten zor durumdaydı. Zaten satamıyordu. Satmak için fiyatları düşürüyordu. Yani karını düşürüyordu. E bu sefer aşağıdan imalat maliyeti de, üretim maliyeti de yükselmeye başladı.
Artmaya başladı. Hı hı hı.
Adam iki şey arasında kaldı. Yukarısı serbest olsa, önümüz açık olsa, ihracatımız giderek artsa e zararı yok, az kar ettik diyecek, şeyi kısmayacaktı.
Hı hı.
Şimdi yukarıdan bir baskı var. Şeyler artıyor, e, pazar daralıyor. Pazar daralınca eski alıcılar diyorlar ki kusura bakma arkadaş, senden biz eskiden on dolara alıyorduk ama şimdi dokuz buçuk dolara alırız. İstersen diyor. E ne yapıyor? Piyasayı kaçırmamak için, müşteriyi kaçırmamak için bizim ihracatçımız fiyatı düşürüyor.
Hı hı.
İş alabilmek için. Yani e, hepsi birbirine bağlı bir sürü olay var.
Eleman çıkartmak zorunda kalıyor.
Ama
Bir de işin o tarafı var çünkü.
a, o da var, o da var.
Yani işçi maliyetleri yukarıya çıktığından dolayı, arttığından dolayı e, kesinlikle eleman çıkartmaya başlıyor.
Tabii tabii tabii.
Hatta ucuz eleman almanın e, yolunu bak- bakıyor.
Yolunu arıyor.
E, bir de biliyorsunuz e, misafirlerimiz var. dört milyon insan geldi bu ülkeye. Dolayısıyla şimdi şimdi onlar da entegre olmaya başladı. Onlar da geçiş yapmaya başladı. Bir de onlar da yani rakamlar da daha düşük olduğundan dolayı biraz daha talep oraya geçmeye başladı gibi geliyor bana.
Tabii zaten e, demin işsizlikten bahsettik. Sizin e, neredeyse sonsuz derecede işsiziniz varsa ki kabaca on milyon kişi falan iş beklerken üç milyon da Suriyeli gelip de bunun üçte biri falan ben ne, ne iş olsa yaparım derken sizin çalışan işçilerinizin fiyatını böyle zorlayarak arttırmanız çok doğru bir şey değildi. Asgari ücretteki artış yerine acaba biz o insanlara da ekmek verebilir miyiz? İstihdamı biraz daha genişletebilir miyiz diye düşünmek gerekirdi. O yapılmadı. Yani bir sosyal politikada tabii ki işçilerin daha fazla para alması lazım. Ellerine daha fazla imkan geçmesi lazım ama e bir tarafta da hiç para kazanamayan var. Hiç kazanamayana bir şey demiyorsunuz işsize ama iyi kötü asgari ücret alana merak etme biz senin şeyini, rakamını arttıracağız diyorsunuz. Ha, rakam yine de artardı. Yine de artardı. Ee, yani şimdikinden daha iyi yine yapılabilirdi. Ne olurdu? Asgari ücretten vergiyi tümden kaldırdım derdiniz. Ama o kalkan vergiyi bir yerden çıkartmanız gerektiğinden derdiniz ki bir, ben E, sermaye sahiplerinden, ticari sınai kazanç sahiplerinden, yani kar edenden ver, ilave vergi alacağım. Çünkü vergiyi sonunda bir yerden almak zorundasınız. Bir taraftan kaldırdığınızda bir tarafa koyacaksınız. Yoksa oradan kaldırdım deyip de e, gerisini bir yerden beklemeniz mümkün değil. Ona bir şey kaynak bulmanız lazım. O kaynak nedir? İşte ne, ne bileyim ben, herkesin gördüğü koca koca gökdelenlerin çıktığı bir ekonomimiz var. Tüketimin daha e, lüksleştiği, lüks arabaların sayısının arttığı bir ekonomimiz var. Servet sahiplerinden ve gerçekten kazananlardan almak almak varken onlardan en ufak bir şey alınmadı.
Yani lüks giderlerden vergiyi daha çok artırmak adına
Bakın vergi kanunları düzenlendi. Sene başına ayarlama yapıldı değil mi? E, ticari kazancın vergisi artmadı. Şey artmadı. Sermaye sahiplerinin mülk gelirlerinin vergisi artmadı. E, ne derler? Mülkiyet üzerinden alınan vergiler, emlak vergisi falan gibi artmadı ama şey arttı. Ücret gelirlerinin üzerinde e, şey daraltılaraktan, dilim daraltılaraktan vergi yükü arttırıldı. E hani biz şey yapacaktık, ücretlerin durumunu, en alttakilerin durumunu düzeltecektik, düzeltemedik.
daha da bir kötü oldu esasında.
Daha da kötü oldu.
Evet. Peki ben hemen geçiyorum. Ee, orta vadeli ödeme programının metni hazırlanmak üzere, tamamlanmak üzere, reformlarla ilgili de bir takım çalışmalar var biliyorsunuz. Ee, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Şimdi orta vadeli bir planı e, yapmak, uygulamak, inandırıcı olmak için önce yarın ne olacağını söylemek lazım.
Hı hı.
Türkiye yarın ne olacağını, yarın ne olacağımızı söyleyebiliyor mu?
Önün, önünüzü görmüyor musunuz siz?
E, önümüzü göremiyoruz ki.
Hı hı.
Yarın e, Arabistan'la İran savaşa girecek mi, girmeyecek mi? An meselesi. Efendim Rusya ile durumumuz ne olacak? Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz ne olacak? Turizm sezonuna giriyoruz, ne yapacağız? Vize meselesi ne olacak?
Eylül'de Avrupa Birliği'ne artık giriyormuşuz yani.
Suriyeliler, Suriyelilerin üzerine bir tertip daha şey gelecek mi? Bir milyon daha göç bekleniyordu bir ara.
Hı.
E, bunlar hiç belli olmadan bütün hesapları dalgalandıran olaylar varsa ve e, tam bu arada daha enteresan bir şey söyleyeyim. Herkes ya ortalık bir sakinleşsin de orta vadeli, uzun vadeli düşünelim, plan yapalım derken özel sektörü, devleti. Siz ne yapıyorsunuz? Anayasa meselesine geleceğim.
Evet.
Ülkenin temel düzeniyle ilgili anayasayı ben yeni baştan yazacağım diyorsunuz.
Türk tipi ama. <laughs>
Ne tipi olursa olsun. Yani herkes aman istikrar, aman taşlar yerine otursun, aman şeyi <laughs> dengeyi kuralım, yarınımızı anlayalım derken vallahi bugüne kadar olan düzen, anayasa düzeni hiç de iyi değil. Gerçi biz bunu şu kadar değiştirdik şekle sokmak için falan ama <laughs> şimdi sil baştan yapalım dediğinizde e, herkes diyecek <laughs> ya bir dakika. Biz şimdi eskisine alışamamıştık. Zaten her gün sürprizle karşılaşmakla şeydik, sıkıntıdaydık. E kardeşim şimdi yarın ne olacak? Yarın o taşlar nasıl devlet düzeni yeni baştan dizayn edilecek?
Hı hı.
Yani işte e, federasyon mudur, bilmem eyaletler midir, başkanlık mıdır, parlamento mu, senato mu neyse. Ona bağlı bir sürü birim var. Ona göre kamu iktisadi teşebbüsleri kimden talimat alacak, bilmem neye, bilmem neye kim karar verecek. Ya düşünsenize, devletin koca düzeni tepeden düzenlenmeye, sıfırdan düzenlenmeye başladığı için, başlayacağı için müthiş bir şeydir, istikrarsızlıktır. Siz böyle bir istikrarsızlıkta oturup işte o on bin kişide üç kişinin, beş kişinin artması gibi ince hesaplar yapar da orta vadede durum bu olacak derseniz herkes der yarın ne olacak önce onu söyle. <laughs> Yarın ne olacağı belli olmadan orta vadeli işlere girmek hiç doğru değil. Daha da inanmak çok doğru değil. Ha e, Türkiye yavaş yavaş sükunete kavuşur. Çevresi ile barışır.
İlişkileri düzelir.
Ortalık yatışır.
Hı hı.
Özel sektör yatırım yapmaya, yarını görmeye, kurun yarım saat sonra ne olacağından endişe etmemeye başlar.
Hı hı.
O zaman bunlar bir, bir kıymet ifade eder. Yoksa tablolar hazırlanır, göstermelik verilir, edilir ama kimse inanmaz.
Efendim katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Sizin de bir mesajınız varsa alalım hemen.
İşler zor.
Çok zor.
Hayale kapılmadan ciddi ciddi düşünmemiz lazım bazı şeyleri.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim. Efendim haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.